siyasi sebeplerle bir... Vallahi merak ediyorum. Eğer bu trolleri siyasi sebeplerle birileri besliyorsa sadece benim aklım almıyor gerçekten. Kim, neden? Mesela şöyle bir şey mi veriyor bu paralı askerlere? Ruhu eskort bu. Bak bir de size de söyleyeceğim. Bak trollük bir meslek değil. Yani trollük bir meslek değil. Siz yani aşağılık bir meslek değil zaten, siz aşağılık tiplersiniz. Yani şey gibi böyle havla diyor havlıyorsun. Yani köpek, ben hayvanları çok severim. Ne diyeyim size? Ya aşağılık tiplersiniz, tamam mı siz? Sadece şunu merak ediyorum. Bu aşağılık tipleri şöyle bir emiri kim verir? İnsanlar kendilerinin evi yanmasın diye, kendilerinin aileleri yanmasın, o alevler bizim yaşadığımız bölgeleri sarmasın diye hiç yani bunun karşılığında aldıkları para da para değil. Buna rağmen bak bir tanesi mesela dağ gibi delikanlı evlenecekmiş. Resmini paylaştım. Yani sevdiceği var, evlenecek falan hayalleri var. Mesela böyle bir insan bizim için canını veriyor ve o sırada mesela bu trollere kim mesela acısını yaşayan Türk milletine saldırın diye kim emir veriyor? Merak ettim ya. Bunun siyasetle ilgisi olamaz. Sosyopat, psikopat, akıl hastası, manyak olmanız lazım. Yani sizin ülkenizde, yani bunu yazan da, ya bunlar zaten çakma sayfa da gerçekten bu sayfaların ya siz zaten sizde biraz erkeklik olsa, adamlık olsa, lafın gelişi adamlık erkeklik diyorum. Bunun kadınlıkla şeyle alakası yok. Siz bu sayfaların arkasına saklanmazsınız, tamam mı? Size soruyorum. Bunu yazan bu ve bu bir tanesi de Amerika'ya git demiş. Ben Amerika'ya gitmem lan, sen siktir ol git Amerika'ya. Bir de yanlış anlama. Yani sizin aldığınız o parayla sen buradan Eminönü'nden otobüse binip, tamam mı? Karşı tarafa geçemezsin. Ama ben çocuğumu mesela Amerika'da doğurdum. Amerika'nın ne bok olduğunu bildiğim için gidip Amerika'da yaşamam. Sana Amerika çok matah bir şey geliyor, tamam mı? O yüzden bana böyle akıl verme. Yani ben ülkemde ya bugün işte iki tane daha patlama oldu. Ya bu bir insanın yüreği bu kadar acıya nasıl dayanır diyorum. Sen git Amerika'da yaşa. Sen siktir git Amerika'da yaşa ya. Sen siktir git. Bak bir şey söyleyeceğim. Ben Amerika'ya 100 kere gittim. Tamam. Ne olduğunu biliyorum. Sen uzaktan bakıp böyle ağzının kenarlarından salyalar akıyor ya güzelim. Sana matah bir şey geliyor. Bana sayfama gelip varoş, tamam mı? Bir torba panço alacak parayla burada köpeklik yapanlar bana akıl vermesin. Ama şunu da merak ediyorum. Benim zekam yetmiyor. Şunu merak ediyorum. Bir trole, bu paralı köpeklere, tasmalı köpeklere, toplum kendileri için canını feda eden bu insanlar için üzülürken gidip onlara saldırın diye kim para verir ya? Ben merak ediyorum. Bence bunlar paralı asker falan değil. Bak söyleyeyim. Siz sosyopat falansınız ya.
Sosyal medyayı da kullanmayalım diye yapıyorsunuz galiba. Bir şey söyleyeceğim. Biz bezmeyiz kardeşim ve sizi bezdiririz. Bir gün hepinizin kimliği ortaya çıkacak. Ciddi söylüyorum, Taksim'de büyük bir ateş yaksınlar. Bu trollerin hepsini de orada yaksınlar. Artık bizi insanlığımızdan çıkardınız. Eğer benim için canını vermiş bir insana ben üzülüyorum diye bana bu mesajı atıyorlarsa artık biz de insanlıktan çıkalım. Büyük bir ateş yakılsın Taksim'de ve bütün bu trolleri yakalım. Vallahi ben seyredeceğim. İnsanları artık insanlıktan çıkardınız ya. Neye üzüleceğimizi sizin gibi sokma akıllardan öğrenecek değiliz. Provoke falan da olmuyorum. Neye sinirleniyorum biliyor musunuz? Sizin yerinize başkası olsa temizliğe gider, daha şerefli, onurlu bir hayat yaşar. Tamam mı? 2 kuruş için götünüzü o oturduğunuz yumuşak koltuktan kaldırmamak için böyle iğrenç paylaşımlar yapıyorsunuz. Sizde şeref, onur, haysiyet yok. Bir mesleğiniz yok. Sokağa çıktığınız zaman size kimse saygı duymuyor. Sadece nefes alabileceğiniz kadar parayı sizin önünüze köpeklere kemik atıldığı gibi atıyorlar. Sizden tiksiniyorum. Bu sosyal medyada bu iğrenç paylaşımları yapan tipleri keşke bir gün tanısak. Ve bir gün sizi keşke yaksalar. Bak artık bu kadar burama geldi.
Evet, tabii biraz <laughs> abartı olmuş ama sinir katsayısı da yükselmiş kadının. Haklı mı? Allah, haklı olma olasılığı da çok yüksek. Ben söylediği birçok konuya hak verdim ve doğru da söylüyor Deniz Akkaya.
Vallahi merak ediyorum.
Yani bu ruhunu satmışlardan bahsediyor. Yani sadece bu kendi yaşadığı olayın dışında biz de ruhunu satmış trollerle uğraşıyoruz ya arkadaşlar. O kadar çok sinir, stres biriktirdiler ki bize. O kadar çok delirttiler ki bizi. Hani uğraş uğraş dur. Daha biraz önce şimdi Filiz Hanım'a da böyle duruyorlar, tamam mı? Durup durduğu yerde kendi kendine sorun üreten tipler var. Mesela uluslararası eskort olduğu iddia edilen bir şahıs var. Şimdi onu da ekrana getireyim. Bulabilirsem. Şöyle. Yani böyle duruyorlar, tamam mı? Hani şimdi iftira onların ya, mesela iftiranın tillahı onlar da. Diyor iyi pazarlar Filiz Hanım. İnşallah bugün sizin için duyarlı bir pazar günüdür. Oda açtırıp hakaret ve iftira ettireceğiniz, sessizce kenarda dinleyip sevindiğiniz yeni bir evli kadın adayı buldunuz mu diye. Böyle saçma sapan, tamam, hani bu kadın mı erkek mi bilmiyorum. Geçen gün yayına katıldım. Ben ses efekti kullanmıyorsa kadın gibiydi. Ama bağırıyorlar ben kadınım, ben kadınım, ben kadınım diye. Şimdi sen kadınım deyince kadın olunuyorsa Mükremin şu an olmuş olmalıydı. Bir yıldır Mükremin Gezgin şey diyor, ben kadınım, ben kadınım diye ortalıkta geziyor. Eğer bu ben kadınım diyerek kadın olabiliyorsa sahte dedektif isimli bu şahıs, yani Mükremin de kadın o zaman. Deniz Akkaya'nın güzel bu sözünü ruhu eskortlar tanımına çok da uyduğu için arkadaşlar bu paylaşımı da tam anında yapmak istedim. Şimdi mesela Filiz Fidan, tamam mı? Hani kaç harften oluşuyor? <laughs> Şöyle bir matematiğim de ne kadar berbat olduğunu göreceğiz. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane harften oluşuyor Filiz Fidan.
Tabii burada insanlığını, güzel kalbini, bunların hepsini koyduğumuzda artık sonsuz harfler. Türkiye'deki alfabeler yetmiyor. Latin harflerinin alfabesi yetmez. Fakat yine de bu Filiz Fidan'ın yazısının tüm harfleri kadar senin insanlığın yok. Yani her harfe biat etsen yine insanlık elde edemezsin. Her harf için 40 yıl köle olsan, bu isimdeki harfler için 40 yıl köle olsan yine senden insan olmaz. Yine senden çıkmaz. Sen mükreminin tırnağı bile olamaz. Mükremine bile kurban ol. Ben kadınım, ben kadınım diye ortalıkta geziyor bu sahte dedektif. Bana kadın olduğunu ispatlasın. Koysun fotoğrafını. Bak biz burada yüzümüz var değil mi? Yüzüm var, görüntüm var. O da koysun görüntüsünü, yüzünü, gerçek adını, soyadını ve desin. Geçen gün konuşuyorum, diyor ki kocamın numarasını vereyim, kocamla konuş. Ben senin kocanla niye konuşuyorum? Kocan gelsin o zaman burada. Sen mesela senin sahibin kocansa kocan yayın açsın. Bence eğer kocan varsa sana sahip çıksın o zaman kardeşim. Senin niye tasmanı bırakmış ortalıktasın? Bunu herkes için söylemiyorum. Bakın dirayetli kadınlara her zaman saygım vardır. Ayakları üzerinde duran ahlaklı kadınlara, sonuna kadar düzgün kadınlara, bilgili kadınlara, kültürlü kadınlara, güçlü kadınlara her zaman sözüm yoktur. Yani bunlar kendini güçlü gösterip gece gündüz bize sahte isimlerle küfür ediyorlar. Siz onlara bir şey söyleyince ben kocama söyleyeceğim sizi. O zaman kocan girsin ikise. Sen niye giriyorsun? Eğer kocan varsa. Ben bilmiyorum. Çünkü senin erkek olma ihtimalin de var. Ya da ortada duruyor olma ihtimalin de var. Abi sen de koca bulmuşsan tabii işte o sesle de koca bulmuşsan çok şanslısın. Git yani böyle adaklar ada falan yani. Git kiliseye mum yak. Sonra git camiye bilmem yakar. Tamam mı? <laughs> Bir yere git kurban kes. Hacca git şükret. Tamam mı? Anca öyle çünkü sen bile bulmuşsan. Düşünsene bu kadar iftira. Düşün ya, eşiniz olacak. Bakın bir kadın için de söylüyorum, erkek için de. Erkeğin eşi ya da kadının eşi fark etmeksizin. Düşünsene ya böyle ahlaksız. Tövbe estağfurullah dersin. Allah'ım hani bizim orada şey derler böyle Kürtçe. Dört kıbleye tövbe derler yani. Hani dört kıbleye tövbe ki bizi bunlardan ırak eyle yani. Öyle insanlar yapma. Bunlar da tam öyle yaratıklar arkadaşlar. Tam da öyle canlılar gördüğünüz üzere. Burada hikaye bu. Yani gelip de öyle çamur atayım izi kalsın falan filanla uğraşmanın bir manası yok. Yani bunlar kimse bunları kale almıyor. Muhtemelen Filiz Hanım da kale almamış. Kale almadığı için şey yapmışlar. Kale almadığı için saldırı düzenliyorlar. Dediğim gibi Filiz Fidan tam 10 harften oluşuyor. Sen her biri için 40 yıl köle olsan, tamam mı? Burada 400 yılın var. 400 yıl sonra gel Filiz Hanım'la aynı masada otur. Tamam mı? Hadi bakalım. Ben kendi adımı saymıyorum bile, Mustafa Kılıç'ı falan. <laughs> Tamam. Yani daha uzun ismi olan var mı arkadaşlar? Onların her birine 40 yıl köle edelim bunu. Ya dolayısıyla bunlar sahte olan, beceriksiz olan, vasıfsız olan, bir işi bir halta yaramayan, ben güçlü kadınım diye harekete geçip sen iki laf söylediğinde kocamı ara kocamı diye kocasının arkasına saklanan varsa kocası, yine söylüyorum. Ben bu kadınları da anlamıyorum ya da bu yaratıkları, bu insanları anlamıyorum. Ve dolayısıyla da ben senin kadın olduğuna inanabilmem için bir video paylaşacaksın. Bak fışkiye gibi, riskiye fışkiye. O mesela yayınladı <laughs> şikayet vardı. Sen de öyle yayınlarsın, tamam mı? Yayınladıktan sonra <laughs> Böyle çıkarsın. Bak sahtelerin ikisinin sesi fenomen Cemile'nin sesi gibi. Evet ya, bu kadar net abi. Ne orada yok. Ben kadınım, ben kadınım. Sen bir kadına niye bunu söylüyorsun? Sen bir erkeğe niye bunu söylüyorsun? He? Metoda sizden birini düşürmek için çocuk gece gündüz sizinle yayın açıp siz haklısınız, siz haklısınız. Ben sizin için bunu çağırmıştım zaten, hani orada burada özür dilettirecek, onu köşeye sıkıştıracaktım falan diye yalakalık yapıyor. <laughs> Artık.